Yukarıdaki koordinat düzleminde A noktasından geçen ve eğimi bir bölü iki olan doğru boyunca uçan güvercin ile B noktasından geçen ve eğimi eksi üç bölü iki olan doğru boyunca uçan atmaca gösterilmiştir. Güvercin numaralandırılmış köşelerin hangisinden geçer? A noktasından başlıyor ve eğimi bir bölü iki olan doğru boyunca gidiyormuş. Dikeyde bir birim, o zaman yatayda iki birim gidecek. bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki şeklinde ilerler. Dikeyde bir birim, yatayda iki birim dedik. O zaman bir numaralı köşeden geçmiştir. Atmaca numaralandırılmış köşelerin hangisinden geçer? Atmaca eğimi eksi üç bölü iki olan doğru boyunca gidiyor. O zaman bir kere bu doğru sola yatıktır. Dikeyde üç birim, yatayda da iki birim gidecektir. O zaman şu B noktasından başlıyoruz. Dikeyde üç, yatayda iki. beşten geçmiş olur.